Yapımcımız Murat Çakar ve muhabirimiz Gökçen Kandemir, Paris Siyal Gıda Fuarı'nı sizin için baştan sona gezdi ve birbirinden ilginç röportajlar yaptı. Bakalım bu seferki durağımız neresiymiş? Onu da muhabirimiz Gökçen Hanım söylesin.
Sevgili izleyiciler, Türk mutfağının, Türk sofralarının vazgeçilmezlerinden bir tanesi kuru yemişlerimiz, özellikle misafirlerimiz geldiğinde olmazsa olmazımızdır. Biz de şu anda Meray Kuru Yemiş'in standındayız. Yanımda Emin Bey var. Emin Bey merhaba, hoş geldiniz Fransa'ya.
Hoş bulduk.
Efendim, kuru yemiş sofralarımızın olmazsa olmazı diyorsanız bu haber tam size göre. Çerez tadında söyleşimiz başlıyor. Kuruyemiş markasının satış bayi yönetiminde yer alan Emin Altan sözlerine kendisi ve markası hakkında bilgi vererek başlıyor.
Satış bayi yönetiminde bulunuyorum. <clears throat> Meray olarak 38 yıldır sektördeyiz. Tüm Avrupa genelinde, Balkanlarda bayilerimiz aracılığıyla sizlere ulaşmaya çalışıyoruz.
Bu yıl fuardan oldukça olumlu geri dönüşler aldıklarını söyleyen Emin Bey, fuarın verimli geçtiğini sözlerine ekliyor.
Bu seneki fuarımız çok çok daha iyi geçti. Daha her zaman olduğundan birazcık daha fazla bağlantılarımız oldu. Ulaşamadığımız noktalarımız vardı Uzak Doğu'da, Asya'da. Oralara da ulaşabildik şu anda. Gayet iyi geçiyor.
Peki kuru yemiş ürünlerini öne çıkaran özellikleri neler? Onu da yine Emin Bey'in kendisinden öğrenelim.
Biz kendi çizgimizde ilerlemeye devam ediyoruz. Kesinlikle sadece en iyi, en kaliteli, en tazeyi sunmak için gayret ediyoruz.
Emin Altan'ın yöneticiliğini yaptığı kuruyemiş markası özellikle etnik pazarda oldukça iddialı.
Genelde etnik pazara hitap ediyoruz. <clears throat> Fakat yerli market zincirleriyle de görüşmelerimiz var. Daha çok etnik pazarda lideriz.
Merkeziniz Gaziantep miydi?
Gaziantep merkezli fakat üretim Hamburg'da.
Müdavimleri iyi bilir. Fındığı, fıstığı, kuru meyvesi, çekirdeği, bademi, kısacası kuru yemiş ürünleri taze tüketilir. Emin Bey de ürünlerinin daha uzun ömürlü ve taze kalmaları için formülü bulmuş. Nasıl mı? İşte yanıtı.
Biz bunun üzerinde Ar-Ge birimimiz çok çalışmalar yaptı. Göreceğiniz gibi yeni doypack ambalajlarda ışık ve hava geçirgenliğinin çok çok minimumlara düşürdüğümüz ambalajlarda muhafaza ederek tüketicilerimize en taze bir şekilde ulaştırmak için gereken araştırmaları yaptık. Yeni yatırımlarımız var ve daha da oluyor. 2017'de iki yatırımımız daha var. En tazeyi, en kaliteyi ulaştırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bizim ambalajımızda saklamaları yeterli olacaktır onlar için. Onların adına düşünüyoruz zaten.
Emin Bey'e verdiği bu güzel ve faydalı bilgiler için teşekkür ediyor ve bu kez de aynı markanın Paris bayisi Latif Durgut'la devam ediyoruz. Latif Bey sözlerine Paris'teki faaliyetlerini aktararak başlıyor.
Bizim artık bu aşamadan sonra daha çok yabancı piyasaya yönelik müşteri portföyümüzü artırmak için uğraşıyoruz.
Genelde Paris ve çevresi olarak Türk etnik marketlerde %99'unda varız. Bunun yanında Auchan gibi buranın büyük mağazalarında, zincir mağazalarında başladık. Dağıtımımız son sistem devam ediyor. Araçlarımız ve elemanlarımız da bu ürüne hizmet etmek için elimizden geleni yapıyoruz, çalışıyoruz.
%99 çok büyük bir rakam.
Biz kuruyemiş sektörünün şu anda Avrupa'da bir numarasıyız. Bu da bizim markamızın değeri, içindeki ürünün kalitesi, tazeliği ve bizim dağıtım ağı hepsi birbirine eklenince böyle bir rakam ortaya çıkıyor.
Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Afrika'dan Uzak Doğu'ya kadar pek çok ülkeden katılımcıyı bir araya getiren bu fuarları iyi değerlendirdiklerini söyleyen Latif Durgut, firmalarının amaçlarını dile getirerek sözlerini tamamlıyor.
Biz şu ana kadar tüm fuarlarda aşağı yukarı katılıyoruz. Bu katılmanın ürünlerini yeni yeni almaya başladık. Türk piyasasında zaten varız. Amacımız yabancı piyasalarda, yabancı zincir marketlerde, yabancı ülkelerde olmak. Bunu da şu anda sağlamış durumdayız.